Oo. Kimler gelmiş?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Neyin peşindesin?
O çok methettiğin aşkın peşinde olamaz mıyım?
Benimle oyun oynama. Kaan'ın hiçbir suçu yok. Uzak dur adamdan.
Biliyorum, ben de fark ettim. Bir erkekten beklenmeyecek kadar temiz kalpli biri.
Uzak dur.
Sana bir itirafta bulunacağım. Evet, savaşırız sanıyordum. Yani başta amacım buydu. Ama Kaan'ı tanıdıkça fikrim değişti.
Sen beni salak mı sanıyorsun? Ha? Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlamıyor muyum?
En ufak bir fikrin yok bence.
Arıyorsun şimdi Kaan'ı. Hemen. Bir daha seninle görüşmek istemiyorum diyorsun. Hadi.
Bu bir tehdit mi yoksa bir tavsiye mi?
Sahra yeter. Ara hadi.
O zaman tehdidine karşılık sana bir tavsiyede bulunayım. Bir daha sakın beni tehdit etme. Anladın mı? Sakın. Tamam mı minik kelebeğim?
Savaşmak mı istiyorsun? Peki. Savaş başlasın o zaman.
Hiçbir şey ikram edemedim sana. Keşke kalsaydın.
Alo. Ben de arabanı bekliyordum.
Konuşmamız lazım, sana anlatacaklarım var.
Benim de.
Dur tahmin edeyim. Sahra ile ilgili değil mi?
Bugün bana geldi. Uzun uzun konuştuk.
Biliyordum ya.
Ay, hemen kafanda kurup durma. Kötü bir şey söylemedi.
Ne dedi Allah aşkına, çok merak ettim.
Gelince anlatırım. Hadi bekliyorum.
Tamam.
Bana inanmıyorsun değil mi?
Sana değil Sahra'ya inanmıyorum. Yine oyun oynuyor ya. Aklı sıra seni kullanıp beni ikna edecek.
Merve, bu sefer başka. Korkuyorum dedi. Sevmek istiyorum ama kimseye güvenemiyorum dedi. Yardıma ihtiyacı var.
Ya Sahra'dan bahsediyoruz Adalet anne. Kimseyi sevemez o.
İkimiz de ne yaşadığını çok iyi biliyoruz.
Peki. Ne yapmamı öneriyorsun?
Ona bir şans ver. Eğer burada olsaydın ne demek istediğimi çok iyi anlardın. Bak, sen o kirli işlerden elini çekmişsin. Onun da kurtulmasına yardım et. Bir aile kurar belki, mutlu olur. Yardım et. Merve, söz ver bana. Onu yalnız bırakmayacaksın. Söz ver.
Ne oldu, niye geldin?
Adalet anneye uğradım. Konuştuklarınızdan bahsetti.
Hiç kimseye söyleme demiştim.
Ve ben kimse değilim. Her şeyi anlattı bana. Ona bir söz vermemi istedi.
Merve kapat artık bu konuyu lütfen.
Gideceğim zaten, çok geç kaldım. Sadece tek bir şeyi çok merak ediyorum. Amacın ne?
Bak işte yine başa sardık. Kapat bu konuyu dedim. Çok yorgunum.
Canını yakmak istediğin kim? Ben mi, Hakan mı? Ne istiyorsun?
İstediğim tek bir şey var, o da Kaan'ın canını yakmamak. O yüzden dediğini yapacağım. Uzak duracağım sizden.
Onu gerçekten sevdiğini söyleme bana.
Sevmiyorum. Ama sevmekten korkuyorum. O yüzden gideceğim.
Adalet anne ona bir söz vermemi istedi. Ben de verdim. Ve sözümü tutacağım da. Ama tabii eğer amacın Kaan'ı ya da bizi üzmek değilse.
Bu hikayede üzülecek tek bir kişi var, o da benim Merve. O yüzden dediğinizi yapacağım. Sen kazandın. Bir daha yüzümü görmeyeceksin.
Bana bak. Bana bakar mısın lütfen? Eğer Kaan'ı gerçekten sevebilirsen, buna inanırsam, kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim. Sen istediğin sürece yanında olacağım. Ama eğer bir plansa bu, seni uyarıyorum Sahra. Beni kaybedersin. Sonsuza dek.
Ben seni zaten kaybettim.
Hayır. Hayır, bana bak. Bakar mısın bana? Gözlerime bak. Ben buradayım. Sen Kaan'ı sevmeye devam ettiğin sürece yanındayım. Hiç elini bırakmayacağım. Söz veriyorum. Hiç bırakmayacağım. Çocukken kurduğumuz hayalleri hatırlasana. Ne diyorduk? Aynı evde yaşayacağız diyorduk. Aile olacağız diyorduk. Sahra, başarabiliriz.
Peki Hakan ne diyecek buna? Bu hayal ikimizin de boyunu aşar Merve. Hayatta izin vermez abisiyle birlikte olmama. Kaan'la konuşacağım. Bir daha onunla görüşemeyeceğimizi söyleyeceğim.
Sakın Sahra. Adam yıkılır. Böyle bir şey yapmayacaksın sakın. Sakın. Sahra, sakın bir şey söyleme.
O zaman bırak Hakan'la konuşayım. Yani biliyorum benden nefret edecek ama bunu yapmak zorundayım.
Hakan zaten biliyor. Görmüş sizi ve gidip Kaan'a söylemedi.
Henüz söylemedi.
Hayır, hiçbir zaman söylemeyecek bence. O da senin gibi Kaan'ı kaybetmek istemiyor ki. Hadi konuş. Her şey güzel olacak. İnan. Sadece bana dürüst ol.
Alo?
Merhaba, üçüncü kez aradım ben. Bir sorun yok değil mi? Dönmeyince sen.
Telefonum şarjdaydı. Görmedim, kusura bakma.
Ha. İyi, merak ettim de ben. O yüzden. Neredesin, evde misin?
Evdeyim evet. Sen neredesin? Sesin yankılı geliyor.
Ben arabadayım ya. Hoparlörden <laughs> konuşuyorum da o yüzden. Arabayı falan değiştirdim. Öyle işlerim vardı benim de. Geleyim alayım mı seni evden? Ne dersin?
Şimdi mi?
Yo, ne bileyim. Akşam 9'da falan ha? Uygun olur mu? Alo.
Tamam.
Sahra neyin var? Sesin biraz buğulu geliyor da.
İyiyim iyiyim. Uyudum da biraz. Uykusuz kaldım. Dün gece geç yattım.
Ha. İyi o zaman sen evin konumunu yollarsın bana. Gelir alırım seni, bizimkilerin yanına geçeriz. Merve'yle tanışmanı çok istiyorum ya. Tabii kardeşimle de.
Tamam. Çok sevinirim. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ne yapacağım ben Merve? Nasıl bakacağım Hakan'ın yüzüne?
Bu defa kontrol bende. Ben yolu çizeceğim, sen adımlarımı takip edeceksin. Anlaştık mı?